Bugün Dünya Alzheimer Günü. Türkiye'de 700 bine yakın Alzheimer hastası var. Yaşlı nüfusun artması görülme sıklığını artırıyor. Son yıllarda artık koronavirüs de Alzheimer için risk faktörlerinden biri olarak görülüyor. Önemli bir bilimsel çalışma da gebelikte hipertansiyon sorunu yaşayanlarda Alzheimer görülme sıklığının daha fazla olduğunu ortaya koyuyor.
Türkiye'de yaklaşık 700 bin Alzheimer hastası var. Son yıllarda hastalığın görülme sıklığı artıyor. Nedeni yaşlı nüfusun artması.
2 yıl içinde %8 küsürlerden %10'a ulaştı 65 yaş üstü nüfus. Bu şu açıdan önemli. 65 yaştan sonra Alzheimer hastalığının görülme sıklığı her 5 yılda bir katlanarak artıyor. 70 yaş üstü nüfusta her 5 yaşlıdan birinde bunama var. Bunların yarısından fazlası Alzheimer hastası.
Alzheimer riskini artıran birçok farklı faktör var. Son yapılan çalışmalar gebelikte hipertansiyonun da Alzheimer riskini artırdığını gösteriyor.
Gebelikte hipertansiyon yaşamış kadınlar, gebelikte hipertansiyon yaşamayan kadınlara göre 15 yıl sonra MR görüntüleri alınıyor ve bu MR görüntülerinde, beyin MR görüntülerinde damarlarında diğerlerine göre daha fazla tıkanıklık olduğu görülüyor. Bu da bizim demanslarda gördüğümüz tıkanıklıklara benzer tıkanıklıklar ve bu hastalarda unutkanlık yani bunama süreci de başlamış oluyor.
Beyin sisine neden olduğu bilinen koronavirüsün beyne etkileri bununla sınırlı olmayabilir. Alzheimer riskini artıran faktörlerden biri de koronavirüs olabilir.
Virüs burnumuzdan giriyor, koku bozukluğu yapıyor. Bu koku bozukluğuyla ilişkili beyin bölgelerine yani ön beyin bölgelerine ilerliyor. Sonrasında bu bölgeler bellekle de ilişkili bölgelerle alakalı ve orada da bir tutulum yapıyor ve unutkanlığa yol açıyor. O zaman dendi bu unutkanlık acaba yarın öbür gün demansa yol açabilir mi? Şu an tüm bilim camiası neredeyse bunun peşinde.
Genetik, stres, beslenme ve yaşam koşulları hastalığın ortaya çıkmasında etkili. Bilimsel araştırmalar düşük gelir düzeyine sahip kişilerin Alzheimer konusunda da daha riskli olduğunu gösteriyor.
ABD'de yayınlanan çalışmalarda dezavantajlı bölgelerde Alzheimer'ın daha sık olduğu görülüyor. Bunu da gelir önemli bir faktör olarak vurgulamış bu çalışmalar. Sonuçta stres eşittir amiloid birikimi, amiloid birikimi de eşittir Alzheimer, başta diğer hastalıklarda var tabii.
Kan tahlilinden Alzheimer teşhisi ve yapay zeka yaklaşımıyla MR tanısı ise Alzheimer'ın erken tespiti.